Eğer kendinize, sağlığınıza ve erkekliğinize değer veriyorsanız, bu video tam size göre. Ben üroloji uzmanı Doktor Mehmet Erdem. Uzun yıllardır erkek sağlığı üzerine çalışan bir hekimim. Bugün sizinle erkeklik organınıza asla yapmamanız gereken 10 şeyi konuşacağız. Biliyorum, bu konu bazen konuşulması zor geliyor. Ama size şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Penis sağlığı sadece cinsellik değil, genel sağlığınızın da bir aynasıdır. Ve bu konuda bir bilgi sahibi olmak utanılacak bir şey değil, bilakis kendine değer veren bir adamın göstergesidir. Bu videoda çoğu kişinin bilmediği ama erkek sağlığı için çok önemli olan 10 temel bilgiyi anlatacağım. Ve inanın, 10 madde sizi gerçekten şaşırtacak. Kıymetli dostlarım, videoya geçmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Eğer bir süredir beni takip ediyorsanız, videolarımı faydalı buluyorsanız, lütfen kanala abone olun. Zile basmayı da unutmayın ki her yeni içerikten haberiniz olsun. Bu kanalda düzenli olarak sağlık videoları paylaşıyorum. Ama fark ettim ki izleyenlerin sadece %20'si abone olmuş. Eğer siz de bu bilgilerin daha çok kişiye ulaşmasını isterseniz dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Unutmayın, bu tür bilgiler belki birinin hayatını bile değiştirebilir. Haydi başlayalım. Birinci kural çok basit. Erkeklik organınızı ihmal etmeyin. Çoğu erkek bunun farkında değildir ama penisinizin nasıl çalıştığı, vücudunuzun genel sağlık durumu hakkında çok şey söyler. Mesela ereksiyon sorunu yaşayan erkekleri 7 yıl boyunca takip ettiğimizde %14'ünde kalp krizi geliştiğini görüyoruz. Çünkü biz bu duruma erkek sağlığının habercisi diyoruz. İyi çalışan bir penis, düzgün kan dolaşımınızın, hormon dengenizin, sinir sisteminizin ve hatta psikolojik durumunuzun da iyi olduğuna işaret eder. Yani bu konu sadece erkeklik değil, yaşam kalitenizin tamamıyla ilgili. Az önce söylediğim gibi, ereksiyon problemi yaşayan erkekleri uzun vadede takip ettiğimizde 7 yıl içinde %14'ünün kalp krizi geçirdiğini görüyoruz. Bu yüzden biz doktorlar ereksiyon sorununu sadece bir cinsel problem olarak değil, bir uyarı işareti olarak değerlendiriyoruz. Ben bunu her zaman şöyle anlatırım. İyi bir cinsel istek ve güçlü bir ereksiyon, vücudun genel sağlığının aynasıdır. Demek ki kalbiniz iyi çalışıyor. Kan dolaşımınız yerinde, hormonlarınız dengeli, sinir sisteminiz doğru sinyaller gönderiyor ve psikolojik olarak da huzurlu bir yerdesiniz. Stres altında ezilmiyorsunuz ve belki de en önemlisi, vücudunuza zarar verecek bir şey kullanmıyorsunuz. Ve bu beni ikinci önemli maddeye getiriyor. Penisinize kendi başınıza müdahale etmeyin. Sevgili dostlar, inanın bugüne kadar her şeyi gördüm. Evde yapılan karışımlar, internetten okunan mucize yöntemler. Ama size açıkça söyleyeyim. Evde yapılan hiçbir yöntem penisinizi uzatmaz, kalınlaştırmaz ve güvenli değildir. Reklamlarda ne anlatılırsa anlatılsın. Bir gecede değişim gibi vaatlerin hiçbir bilimsel dayanağı yoktur. Geçenlerde biri elma sirkesini penisine döktüğünde hemen büyüdüğünü iddia eden bir ilanı bana gösterdi. Bunun hiçbir mantığı yok ama anlıyorum. Erkekler bu konuda umut arıyor, bir çözüm arıyor. Çünkü ister boyut olsun, ister sertlik sorunu, bu mesele erkekliğe dokunan bir mesele. Ama şunu unutmayın. Bu tür uygulamaların çoğu kanıtlanmamış, güvensiz ve zarar verici olabilir. Size birkaç örnek vereyim. Bir tanesi jelqing. Bazı erkekler penisi elleriyle çekerek uzatabileceğini düşünüyor. Ancak bu yöntem zamanla penis dokusunda mikro düzeyde yırtıklara, küçük travmalara neden oluyor. Ve bu ileride kalıcı ereksiyon sorunlarına yol açabiliyor. Bunu abarttığım sanmayın. Çoğu erkek bir şeyi yapıyorsa yarım yamalak yapmaz. Sonuna kadar gider ve işte bu noktada kendine zarar verir. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Penisiniz bir makine değil. Onu yanlış şekilde zorladığınızda bu kalıcı sorunlara yol açabilir ve bu sorunlar bir daha geri dönmeyebilir. Herhangi bir üroloğa sorun. Size aynısını söyleyecektir. Biz bu tür vakaları ne yazık ki sıkça görüyoruz. Özellikle genç erkekler. Bu jelqing yöntemine fazla kaptırıyor kendini. Ve siz de bilirsiniz. Bir erkeğe bu sana faydalı olabilir dendiğinde o işin ucunu kaçırır, Azar azar değil, aşırıya kaçar ve sonunda istemeden de olsa kendine zarar verir. Üstelik bu zarar bazı durumlarda geri dönüşü olmayan bir hasara yol açabilir. O yüzden tekrar ediyorum. Lütfen böyle uygulamalardan uzak durun. Bir diğer sık yapılan hata da evde kendi yaptıkları dar halkaları penise takmak. Eğer daha önce izlediyseniz bu konuyu anlattığım bir videomda da bahsetmiştim. Bir adam inşaatlarda kullanılan metal somunu penisine geçirmiş. Durum o kadar kötü hale gelmişti ki acile geldiğinde itfaiyeyi çağırmak zorunda kaldık. Onlar özel bir testereyle somunu keserek çıkardı. İnanması güç ama bu yaşandı. Adam büyük ihtimalle o sırada bilinci tam yerinde değildi. Bayılmış ve hastaneye ulaştığında penis o kadar şişmişti ki başka hiçbir yöntem işe yaramazdı. Başka biri ise plastik bir kola şişesinden halka kesip onu kullanmış ve o da penisine sıkışmış. Değer mi? Gerçekten soruyorum. Bu kadar risk almaya değer mi? Bu tür şeyleri evde denemeyin. Eğer mutlaka böyle bir ürün kullanacaksanız. Piyasada bu iş için özel üretilmiş güvenli sıkıştırma halkaları var. İnternette yaklaşık 600-700 TL civarına bulabilirsiniz. Bunlar özel olarak tasarlanmıştır. Gerektiğinde kolayca çıkarılabilir. Yani hem güvenli hem de sağlığınızı riske atmazsınız. Üçüncü madde, temiz tutun. Hepimiz az çok bunun farkındayız. Erkeklik organının temiz olması gerektiğini biliyoruz. Ama işin içine sünnet derisi girince bazı şeyler unutulabiliyor. Mesela sünnet derisini geriye çekip altını temizlemeyi ya da kurulamayı ihmal edebiliyoruz. Ve bu da zamanla balanit gibi enfeksiyonlara yol açabiliyor. Balanit, sünnet derisinin iltihaplanmasıdır ve oldukça rahatsız edicidir. Bu yüzden mutlaka zaman ayırıp sünnet derisini nazikçe geri çekin. Altını güzelce temizleyin ve kurulayın. Ama ya sünnet deriniz geriye çekilemiyorsa? İşte o zaman bu ciddi bir sorundur. Çünkü her ne kadar penis kanseri oldukça nadir görülse de bu tür durumlarda tanı geç konabilir. Yani kişi sünnet derisini geri çekemediği için altını göremez ve farkında olmadan bir sorun gelişebilir. Ben hastalarıma her zaman şunu söylerim. Sünnet deriniz mutlaka geriye çekilebiliyor olmalı.
Eğer bu mümkün değilse bir üroloji uzmanına danışın. Bazı durumlarda bu durum kremlerle ya da basit aparatlar yardımıyla düzeltilebilir. Bazen de cerrahi müdahale gerekebilir. Yani sünnet. Ama nihayetinde amaç o bölgeyi görüp kontrol edebilmek ve hijyenini sağlamaktır. Aynı konuda bir diğer önemli nokta da şu. Aşırı temizlikten de kaçının. Bazı erkekler iyice temizleyeyim diye fazla parfümlü, yoğun sabunlar kullanıyor. Ama penis cildi çok hassastır. Bu tür sert ürünler tahrişe ya da mikro kesiklere neden olabilir. En doğrusu sabunlu suyun nazikçe akmasına izin vermek, bölgeyi hafifçe durulayıp smegma beyaz birikinti oluşumunu engellemek. Ama kesinlikle ovuşturmak, sertçe liflemek, bastırarak yıkamak yok. Bu tür aşırı uygulamalar yarardan çok zarar verir. Dördüncü madde, acıyı ya da diğer uyarı işaretlerini asla göz ardı etmeyin. Eğer penisinizde herhangi bir sorun fark ederseniz, lütfen bir doktora danışın. Geçer nasılsa deyip geçmeyin. Bu tür belirtiler bazen bir cinsel yolla bulaşan enfeksiyonun, bazen de idrar yolu enfeksiyonunun habercisi olabilir. Eğer idrarınızda kan görüyorsanız, bu durum böbrek taşı, mesane taşı ya da daha ciddi bir sorun olan kanserin belirtisi olabilir. Mesela mesane kanseri ya da nadir de olsa penis kanseri. Eğer penis üzerinde yara ya da iyileşmeyen bir ülser görürseniz bunu kesinlikle ciddiye alın. Biliyorum, bu konularda doktora gitmek kolay değil. Genital bölgeyle ilgili bir sorunu anlatmak, muayene olmak, o savunmasızlık hissi. Belki korunmasız bir cinsel deneyim yaşamışsınız ve utanıyorsunuz. Ama inanın, hiçbir şey sağlığınızdan daha önemli değil. Eğer kendinizi yargılanmış hissediyorsanız, doktorunuzu değiştirin. Ama lütfen sorunu saklamayın. Bizim görevimiz yargılamak değil, sizi sağlıklı ve güvende tutmak. Size meslek hayatımda beni en çok üzen durumlardan birini söyleyeyim. Bazı hastalar penislerindeki yaraları aylarca görmezden geliyor.
Ve sonuçta çok nadir görülen ama çok agresif olan penis kanseri tanısıyla karşılaşıyoruz. Ben bile tüm kariyerim boyunca sadece birkaç kez böyle bir vaka gördüm. Ama olduğunda gerçekten korkutucu ve travmatik oluyor. Ve ne yazık ki bu vakaların çoğu çok geç kalındığı için daha ağır müdahaleler gerektiriyor. O yüzden bir daha söylüyorum. Sorunu erken fark ederseniz tedavi hem daha kolay hem de daha az müdahaleli olur. Beşinci madde, kontrolü elinizde tutun ve her zaman güvenli olun. Cinsel ilişkiyi keyifli yapan şeylerden biri içinizin rahat olmasıdır. Korunma konusunda içiniz rahatsa hastalık bulaşmaz, istenmeyen gebelik olmaz. Bu da sizi rahatlatır. İlişkiye daha çok odaklanmanızı sağlar. Günümüzde farklı çeşitlerde prezervatifler var. Hangisinin size uygun olduğunu deneme yanılmayla bulabilirsiniz. İnce olanı, hissettirmeyeni, partnerinizin de rahat ettiği türü. Ama ne olursa olsun, güvenliği önceliğiniz yapın. Bir diğer önemli konu da kontrolü kaybetmemek. Bu neden önemli? Çünkü bazen çok sert ya da hızlı bir ilişki sırasında penis vajinaya değil de partnerin kemik yapısına denk geldiğinde ani bir bükülme yaşanabiliyor ve bu durumda penis içinde yırtık oluşabilir. Tıp dilinde biz buna penis kırığı deriz ve bu bir acil cerrahi müdahale gerektirir. Bu tür bir durumda hemen acile gitmek gerekir. Penisin içindeki sertleşme dokusunun dış katmanı, yani tunica albuginea, yırtılır. Bu bölgenin cerrahi olarak onarılması gerekir. Aksi takdirde zamanla bu bölgede hasar kalır ve ereksiyon sorunu gelişebilir. Peki nasıl anlaşılır? Genellikle bir çat diye bir ses duyulur. Ardından ani bir acı hissedilir ve penis hızla morarıp şişmeye başlar. Biz buna halk arasında patlıcan penisi deriz. Bu yüzden ilişki sırasında kontrolü elinizde tutmanız çok önemli. Partnerinizin kalçasından tutarak hız ve açı üzerinde denge kurabilirsiniz. Bu sadece güvenlik için değil, aynı zamanda erektil sağlığınızı korumak için de önemlidir. Ayrıca bir şeyi daha unutmayın. Kayganlaştırıcı kullanmak şart. Defalarca söylüyorum ama tekrar etmekte fayda var. İyi bir kayganlaştırıcı her iki taraf için de deneyimi çok daha keyifli hale getirir. Hem kayganlık sağlar hem de sürtünmeye bağlı tahrişi önler.
Bazı erkekler partnerinde yeterince kayganlık olmadığında beni istemiyor gibi düşüncelere kapılır. Ama bu çoğu zaman hormonal ya da yaşla ilgili doğal bir durumdur. Kadınlar menopozla birlikte ya da bazı ilaçların etkisiyle daha az vajinal sıvı üretebilir. Bu onların size karşı ilgisiz olduğu anlamına gelmez. Unutmayın, yaş ilerledikçe vücudun ihtiyaçları da değişir. Bunu utanılacak bir şey gibi görmek yerine doğru yöntemlerle desteklemek gerekir. Şimdi diyeceksiniz ki, penisi sıcak yapmayın ne demek? Yani şu, testislerinizin serin bir ortamda kalması gerekir. Zaten fark etmişsinizdir. Testisler vücudun dışında yer alır. Oysa kadınlardaki yumurtalıklar içeridedir. Bunun sebebi sperm üretiminin ancak belirli bir sıcaklıkta sağlıklı şekilde gerçekleşebilmesidir. Eğer testisler sürekli nemli ve sıcak bir ortama maruz kalırsa, bu durum sperm kalitesini düşürür. Hatta kısırlığa yol açabilir. Aynı zamanda testosteron seviyelerini de olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden size tavsiyem, jacuzzi, hamam, buhar odası gibi ortamlarda çok fazla vakit geçirmeyin. Zaman zaman olabilir ama alışkanlık haline gelmemeli. Ayrıca otururken veya dizüstü bilgisayar kullanırken dikkat edin. Laptopu doğrudan kasık bölgenize koymayın. Araya mutlaka bir şey yerleştirin. Aynı şekilde cep telefonunuzu da ön cebinizde değil, mümkünse arka cebinizde taşıyın. Çünkü bu cihazlar ısı yayar ve bu ısı uzun vadede testis sağlığını bozabilir. 7. madde. Ona nazik davranın. Yani mastürbasyon yaparken dikkatli olun. Bazı erkekler bunu çok sert yapıyor. Öyle bir baskıyla, öyle bir hızla ki sonra da vücut buna alışıyor. Bu baskı ve sürtünme bir partnerle yaşanacak doğal temasla aynı şey değil. Zamanla ne oluyor biliyor musunuz? Vücut yalnızca o sertliğe alışıyor ve biriyle birlikteyken aynı hissi alamadığınız için istek azalıyor, uyarılmak zorlaşıyor. Hatta ereksiyon sorunu baş gösterebiliyor. O yüzden size önerim şu: mastürbasyon yaparken partnerle yaşayacağınız gerçek deneyime benzer bir tarzı benimseyin. Nazik olun, kayganlaştırıcı kullanın, aceleye getirmeyin. Bu utanılacak ya da gizlenmesi gereken bir şey değil. Bu da vücudunuza iyi bakmanın bir yolu. 8. madde, sigara içmeyin ve sağlığınıza sahip çıkın. Bakın dostlarım, sigara ereksiyonun katilidir. Şaka yapmıyorum. %100. Uzun vadede sigara içen erkeklerde ereksiyon sorunu kaçınılmaz olur. Sigara sadece bunu mu yapar? Hayır. Mesane kanseri riskini de artırır. Ben doktor olarak bunu çok gördüm. Ve bu kanser hem zor tedavi edilir hem de kişinin hayat kalitesini ciddi şekilde düşürür. Kimi zaman idrar kesesine kamera ile bakmak gerekir. Kimi zaman da ağır ameliyatlar yapılır. Kolay süreçler değildir. Bu yüzden söylüyorum. Yaşam tarzınız her şeydir. Evet, biliyorum. Sağlıklı yaşamak kulağa çekici gelmiyor. Ne hızlı sonuç verir, ne kolaydır. Ama dostlarım, eğer penis sağlığınızı korumak istiyorsanız, yaşam tarzınızla başlamalısınız. Videonun başında ne demiştik? Ereksiyon sorunu yaşayan erkeklerin %14'ü 7 yıl içinde kalp krizi geçiriyor. Çünkü ereksiyon problemi sadece bir cinsel sorun değil. Bu, damar sağlığınızın, hormonlarınızın, sinir sisteminizin, hatta psikolojinizin aynasıdır. Yani aslında bu, vücudunuzun size gönderdiği uyarıdır. O yüzden sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir cinsellik. Peki ne yapmak lazım? Dengeli ve doğal beslenin. Sigara, alkol ve benzeri alışkanlıkları azaltın. Düzenli hareket edin. Özellikle aerobik egzersizler. Yürüyüş, yüzme, bisiklet damar sağlığı için çok önemli. Ve ağırlık egzersizleri, yani kas çalışmaları, testosteron seviyesini korumaya yardımcı olur. Bunların hepsi zor diyebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, her şey küçük bir adımla başlar. Yapabileceğiniz en basit şeyi seçin. Her gün 5 dakika yürümek bile başlangıçtır. Ben bu konuda Atomik Alışkanlıklar adlı bir kitabı çok seviyorum. Oradaki yöntemleri hayatınıza uyarlarsanız, birçok alışkanlığınızı yavaş yavaş değiştirebilirsiniz. Ve son olarak stres yönetimi hakkında çok az konuşuyoruz ama kronik stres cinsel isteğinizi de performansınızı da alt üst eder. Bir miktar stres hepimiz için gereklidir. Ama günlerce, aylarca süren çözülmemiş stresler hem bedeninizi hem ruhunuzu yorup bitirir. Bu da dolaylı yoldan ereksiyon sorunlarına neden olur. Eğer sürekli gergin, sıkıntılı hissediyorsanız bu konuyu ciddiye alın. Stresi azaltmak için ne yapabilirim? Hayatımda neleri düzeltebilirim diye düşünün. Kontrol edebildiklerinize odaklanın ve her şeyden önemlisi kendinize yüklenmeyin. 9. madde, kendinize nazik olun. Erkekler penisleriyle ilgili bir sorun yaşadıklarında genelde kendilerine çok sert davranırlar. Ben artık erkek değil miyim? Eşim ne düşünür? Ya tekrar olmazsa gibi düşünceler başlar ve bu baskı ilişki sırasında sizi daha da tedirgin eder. Örneğin bir defa ereksiyon problemi yaşadınız diyelim. Bir sonraki seferde o yaşadığınız an aklınıza gelir. Bu düşünce sizi daha da strese sokar ve yine sorun yaşarsınız. Ve bu böyle kısır bir döngüye dönüşür. Ama şunu unutmayın. Herkesin vücudu zaman zaman farklı tepkiler verir. Bir gün ereksiyon olmaması dünyanın sonu değildir. Bir kerelik bir şey kalıcı hale gelmez. Yeter ki kendinize yüklenmeyin. Penisinizin işlevinde zaman zaman dalgalanmalar olur. Bu doğaldır. Ama siz kendinize karşı anlayışlı olmazsanız bu stres artar ve sorun büyür. Üstelik çoğu erkek bunları kimseyle paylaşmaz. İçine atar, konuşmaz. Ve bu da sorunun çözümünü zorlaştırır. Ve geldik 10. maddeye. Kullanmazsan kaybedersin. Bu sözde ne kadar gerçeklik var? Aslında azımsanmayacak kadar. Bazı erkekler artık ereksiyon yaşamadıkları için zamanla tamamen uzaklaşıyor. Partneriyle yakınlaşmıyor. Kendini geri çekiyor. Belki utanıyor, belki stresli. Bazen de partnerin isteksizliğiyle birlikte bu durum iyice kronik hale geliyor. Oysa gece uyurken bile normalde 3-5 kez ereksiyon yaşanır. Bunlar farkında olmadığınız ama penisinizin oksijenle beslenmesini sağlayan doğal tepkilerdir. Ama bunlar da kaybolursa zamanla penis dokusu değişebilir. Küçülme, sertlikte azalma ya da esneklik kaybı görülebilir. Cinsel istek kaybı da benzer bir şekilde işler. İstek azaldığında vücut bir süre sonra bunu gereksiz görür ve tamamen devre dışı bırakır. Bu durum Bazıları için sorun olmayabilir. Ama bir ilişkideyseniz ve eşiniz hala yakınlık arıyorsa, bu boşluk sıkıntı yaratabilir. Şunu unutmayın. Cinsellik sadece gençlerin meselesi değildir. Her yaşta değerli ve anlamlıdır. Yakınlık, tensel temas, duygusal bağlılık, tüm bunlar insan ruhunu besler. Yani sadece seks yapmak değil, eşinizle bağ kurmak, dokunmak, hissetmek. Bu sizi hem fiziksel hem duygusal olarak güçlü tutar. Ve bunu başarmak için iki tarafın da çaba göstermesi gerekir. Bazen istemeyebiliriz, yorgun olabiliriz. Ama zamanla birlikte oluşturulan o bağ, hayatta en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden biridir. Eğer bu konuda daha fazla bilgi istiyorsanız ve unutmayın, kendinize değer verin. Çünkü siz buna layıksınız.